Bugün sizlerle birlikte PKXD'de çok farklı bir içerikle karşınızdayım. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Ama bir dakika. Önce bir şunu gündüz yapalım. Buradan gündüze sabitledim. Bugün sizlerle birkaç petin, sevdiğimiz petlerin, ayıcık petlerinin gerçek hayattaki hallerine ve kendimin gerçek hayattaki haline bakacağız. Ama ondan önce gelin birazcık bir şeyleri keşfedelim. Burada kutularımız var ve yeni bir kutu gelmedi diye biliyorum. Hepsini açmıştım ve bu saçı almıştım. Şimdi topluluğa bakalım. Toplulukta da her şey aynı. Ve mağazaya bakalım. Mağazada da yeni gelen bir şey var mı diye bakıyorum. Hiçbir şey yok. Aa, iki ayaklı uzaylı köpek petlerini vereceğim, merak etmeyin. Çünkü yeni bir hesap açmam gerekiyor. Açıkçası kreatör olmaya sevindim ama bir yandan da çok üzüldüm. Çünkü sizlerle takas yapıyordum ve artık takas yapamıyorum. Burada farklı farklı... Oo, burada hep paket diye bir şey gördüm. Çok tatlıymış ama <laughs> bence şapkası kocamanmış. Ve 20.000 para. 20.000 paraya bence çok güzel bir kıyafetmiş ama şapkasını kocaman buldum. Devasa bir şapka yapmışlar. Aşırı sporlarla ilgilenen aletler. Şık kadın kıyafeti. O kaykay parkı mobilyası mı? Vay canına. Baya güzel. Çılgın kaykaycı paketi. Aa, çok tatlı kelebek kanatları var. Güzelmiş. Bunları görmüştüm, internet fenomenini. Şu buldumu da görmüştüm. Değişik bilim adamı şeyleri vardı. Deniz paketi. Bu ne? Temel devasa. Eyvah. Yanlışlıkla bir şey aldım arkadaşlar az önce. Heh. Aa, balerin paketi. Bu yeni gelmiş. Bu yoktu. 120 elmas. Çok beğendim. Çok güzel. Jimnastikçi kıyafetinin pahalı olduğunu söylemiştim size bence. Ama balerin paketini galiba alacağım. Çünkü çok beğendim. Ve hemen giymek istiyorum. 120 elmas var ve 2 tane de dans var. Emot da olabilir, dans da olabilir. Şimdi bir kıyafetlerimizi değiştirelim. Birkaç gündür bu kıyafette duruyorum. Saçımı çok beğendim. Elimizdeki pompon kız pomponlarını çıkaralım. Çıkardım. Ve kafamdaki tacı pek beğenemedim. Onu çıkaracağım. Biraz plastik bir taç gibi duruyor. Onu şapkalar kısmından. Neredeydi? İşte burada. Bunu çıkaralım. Tamam, bence bu haliyle çok tatlı oldu. Şu korsan kızla yer değiştirelim ve hazır. Nasıl oldu? Bir de dans hareketimiz vardı. Bir de ona bakayım. İşte. Dın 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 dın. <laughs> Bale yapıyorum. Çok beğendim. Zeynoş diye bir arkadaşımız yanıma gelmiş ve beni taşır mısın diyor. Tabii ki taşırım seni. Buradan videodan da Zeynoş kendini görüyorsan eğer sana selam gönderiyorum. <laughs> Birazcık Zeynoş'la zıplayalım etrafta. Zeynoş fotoğraf çekiyor. Durun ben de fotoğraf çekeyim. Ben böyle bazen fotoğraf çekip kendi yoğunimde, ona yoğunimi deniyor. Yoğunimde paylaşıyorum ve beğeniyorsunuz. Şimdi çektim. Ayıcığımı etiketleyeyim Zeynoş'u da. Etiketledim ve akışta paylaş dedim. Tada, işte böyle paylaştım. Bu arada arkadaşlar benim adımı <laughs> Cinderella diye okuyorsunuz. Cinderella değil, Cerendirella, Ceren diye okunuyor. <laughs> Cinderella olması için Cinderella diye yazması gerekiyor. Tamam, şimdi ben de ona kalp atıyorum buradan. Ben de akıştaki birkaç arkadaşımızın fotoğrafını beğeneyim. Bazen böyle akışa bakıyorum ve sizlerin fotoğraflarını beğeniyorum. Ecem arkadaşımız böyle bir şey paylaşmış. Hepsini beğendim. Kanalına abone oldum demiş Zeynoş. Teşekkür ederim. <laughs> Birazdan özel dünyaya ışınlanıp orada birkaç tane de ayıcık yumurtası açmak istiyorum. Çünkü pembe ayıcığı henüz çıkaramadım. Sadece rengarenk ayıcığı çıkardım ve yaşlı ayıcığı çıkardım. Onlardan o yüzden birkaç tane açmak istiyorum. Ben zaten almıştım dost yumurtalarından. O zaman buradan <laughs> yanıma geldi. Herkes yanıma geldi. <laughs> Öpüyorum sizi arkadaşlar ve kendi dünyama ışınlanacağım. Sonra da bildiğiniz gibi birkaç hayvanın gerçek haline bakacağız. Gerçek hayatta. Özel dünya oluştur. Oluştur. Özel dünyada sadece kendim oluyorum. Birazcık sıkıcı oluyor ama keşke bir de gündüze sabitlemek sabit olarak kalsa. Sürekli gündüze sabitleye basıyorum. Ve geldim. Bu dünyada sadece ben varım. O yüzden birazcık sıkıcı. En son neşeli ayıcık çıkarmıştım. Neşeli ayıcık diyorum yani. Ben bu rengarenk ayıcığın adını neşeli ayıcık koydum. Bir de bir arkadaşımız bana demiş ki kreatör olduğun için abla sana sende olmayan admin petleri ve eski petler geliyor. Mesela Pumps'ın falan geldi sana diye yorumlarda yazmış. 3 tane kar baykuşu biriktirdim bu arada. Bakıyorum şöyle, öyle bir şey yok. Bana Pumps gelmedi ya da 2019 petleri gelmedi. Bunlar zaten benim almış olduğum petlerdi ve sizin bana vermiş olduğunuz, birlikte takas yaptığımız petlerdi. O yüzden öyle bir şey yok. <laughs> Keşke olsaydı. Şimdi bu Stitch'imizi büyüttük ve yeni Stitch'imi koyacağım. Ve koydum. Tamam. Şimdi 3 reklam geç diyelim ve bunu bir geçelim. Tamam. Bunu bekleyeceğim şimdi. Çünkü ben bunu binek yapmak istiyorum. Bir tane de ayıcık peti açacağım. Geç diyelim, geç diyelim. Kaç tane almıştık biz? 10 tane mi almıştık acaba? Yoksa 20 tane mi? Açıyorum. Bakalım ne çıkacak içinden.
Uyku ayıcığı çıktı. Pembe istiyordum ama olsun. Şimdi gelin bu ayıcıklar gerçek hayatta nasıl gözükürdü? Hep birlikte buna bakacağız. Burada birkaç tane hayvanın resimlerini indirdim. Sizlerle birlikte şimdi gerçek hayatta nasıl gözükürlerdi bir bakalım. Önce yeni gelen Stitch petini bakalım ki gerçek hayatta bir hayvana dönüştür yazacağım. Yani gerçek hayatta nasıl bir şey olurdu? Stitch uzaylı peti biliyorsunuz. Uzaylı peti olduğu için nasıl gözükürdü çok merak ediyorum. Aa, hayır, bana tasvir etme. Ben gerçek hayatta nasıl görünür bir resim istiyorum senden. Galiba beni anlamadı. İstersen tamam, resim olarak yaz diyordum ki evet. İstersen bu tasviri bir görsel olarak oluşturabilirim dedi. Ben de evet dedim. Şimdi başlıyor ve Stitch'in gerçek hayattaki halini göreceğiz. Çabuk çabuk, çok heyecanlandım, çok heyecanlandım. Bu arada videonun burasına kadar izleyenler like atarsa ve abone değillerse abone olursa çok sevinirim. <gasps> Çok tatlı bir şey oldu. Keşke bundanım olsa. Evde keşke bundanım olsa. Gerçekten çok benzedi. Aynı. <laughs> Çok tatlı. Kulakları büyük ve kafasında saçı var. Oo, bakın. Şimdi de pembe ayıcığı attım arkadaşlar ve gerçek bir ayıya dönüştür dedim. Aynı bu ayıyı gerçek hayattaki haline dönüştür dedim ve bakalım. Bakın bana bunu attım. Şimdi birazdan size aşağıda nasıl gözüktüğünü göstereceğim. Bana önce yapamam dedi. Daha da söyler misin? Daha açık ol dedi. Ben de aynı bu ayıyı dönüştür. Yani gerçek hayatta bu ayıyı dönüştür diye yazdım. Bakalım. Şimdi size göstereceğim. Hazırsanız. Tada! <laughs> Gerçek hayatta ayılar böyle oluyor biliyorsunuz. Gerçekten yo aynı ayı ama pembe renkli ve bir gözünü kapatmış bize göz kırpıyor. Aynı bu ayıcığa çok benzemiyor mu? Bakın şimdi tekrar bakacağım. Bak bir gözü kapalı, göz kırpmış ve karnında böyle amblem var. Ellerini açmış aynı bu ayı gibi. Resmen kafasındaki şeyi bile var. O saç şeyi bakın. <laughs> Ama bu ayının karnında kilit var. Bunun karnında kalp var. Şimdi de benim en sevdiğim ayı, yani yeni gelen ayılarda en sevdiğim ayı bu yaşlı ayı. Ben bu yaşlı ayıyı çok sevdim çünkü çok komik ve çok şapşal. Acaba bu gerçek hayatta nasıl gözükürdü? Çok merak ettim ve bunu görmek istedim. Ve şuna bakın, bana ne resmi çıkardı. <laughs> Aynı ayı gerçekten yaşlı duruyor. Yaşlı bir ayı oturmuş. Kıyamam sana, üzülme. Aynı sakalları var ve böyle üzgün bir yüzü var. Yukarı bakın. Burada da aynı üzgün bir yüzü var ve bir sakalı var. Hatta turuncu bir tişört ve tişörtünde bir kesik bile var. Ve bana oluşturduğu görselde de böyle turuncu bir tişörtü ve aynı böyle bir kesik bile <laughs> var. Ben bu ayıyı çok beğendim.
Gerçek hayattaki halini de çok üzüldüm. Şimdi bu renkli ayıyı attım ve bunu da yap dedim. Bakalım bu renkli ayı nasıl bir şey olacak? Çünkü zor bence bunu yapmak. Çünkü rengarenk, baksanıza. Ayakları yeşil, öteki ayağı mavi, bir eli kırmızı ve ortasında da böyle bir resim yapma paleti var. Aa! <laughs> Çok tatlı oluşturdu arkadaşlar. Onu böyle minik yaptı. Mesela bir önceki ayıyı yaşlı yapmıştı. Bunu daha genç, daha küçük bir ayı yaptı ve çok tatlı oldu. Aynı kafasındaki o tüyden var. O renk paletinden karnında var. Ve bir kulağı pembe, bir kulağı sarı, bir kolu pembe. Aynısını yaptı. Hatta ayakları bile aynı bak. Yeşil ayak, mavi ayak, onda aynısı ya. Bunu çok beğendim. Aa, bu arada en çok sizce gerçek hayattaki halleri en çok hangi hayvanı sevdiğiniz yorum olarak yazın ve daha bunun gibi şeyler yapalım mı? Başka petlerin de nasıl gözüktüğüne bakalım mı? Şimdi Tilki Kitty'yi attım ama Tilki Kitty'nin büyük hali. Siz bebek halini daha çok seviyorsunuz. Yorumlarda yazıyorsunuz. Bakalım bunu nasıl oluşturmuş? Böyle oluşturdu. <laughs> Bence çok tatlı Tilki Kitty de. Bütün hayvanları o kadar çok beğendim ki hangisini seçeceğim bilemedim. Şimdi aynı saçı var. Bakın gözleri mavi. Tilki Kitty'nin gözleri mavi. Saçı var. Saçı aynı. Ve yanaklarında bu pembe çizgileri var. Tilki Kitty'nin de pembe çizgileri var. Aynısını yapmış. Çok tatlı. Sadece arkadaşlar bu bir köpek. Bunu tilki hayvanına dönüştür diyeceğim. Çünkü bu bir köpek yapmış. Bakalım. Aa, inanmıyorum. Tilki hali bence daha çok benzedi. Çünkü az önceki bir köpekti. Bakın. Bak saçı var. Gözleri mavi. Ve yanaklarında pembe şey de var. Resmen aynısını yaptı, oluşturdu. Yani gerçek hayatta tilki Kitty olsaydı böyle olurdu. Şimdi de ben Sky'ı attım. Bakalım Sky gerçek hayatta nasıl gözükürmüş. Buna bakalım. Ve bana böyle bir görsel oluşturdu. Ama bu görsel çok gerçekçi değil. Yani ayılar daha gerçekçiydi. O yüzden bu biraz böyle daha kartun tarzı olmuş. Çizgi film tarzında. Ama zırhı falan aynı. O yüzden ben de tekrardan gerçek insan gibi olsun yazdım ve bana bunu oluşturdu. Sky gerçek hayatta çok güzelmiş. Gözleri mor renkli. Aynı Sky'ın kendi karakteri gibi morlu mavili. Gerçek hayattaki haline bakın. Zırhı aynı. Sadece saçı farklı arkadaşlarım. Yani saçı daha düz. Şimdi de kendi karakterimi attım ve bunu da yap aynı şekilde dedim. Bakalım nasıl oluşturdu. Bana böyle çok tatlı ve çok sevimli bir kız çocuğu oluşturdu. Çok tatlı değil mi? Bakın aynı kırmızı bir burnu var ve saçları aynı. Kıyafeti de aynı. Çok beğendim ama Ben bunu daha büyük yaşta bir kız olmasını istedim. Yani genç bir kız olarak göstermesini istediğim için tekrardan bana büyük bir kız olsun, 20'li yaşlarında yazdım. Daha böyle büyük yapsın diye. Böyle tatlı bir resim yaptı. Burnu kırmızı ve saçları aynı benimki gibi. Karakterim, PKXD karakterim gibi. Ve kıyafetine bakın. Kıyafeti aynı yaptı. Çizgileri bile var. <laughs> Aralarında en çok beğendiğim tabii ki de kendi karakterim oldu. Sizin en çok favoriniz hangisi? Bir de yaşlı ayı arkadaşlar. Favorim kendi karakterim ve yaşlı ayı. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.